Merhaba arkadaşlar. Muhasebe uygulamaları dersinin üçüncü ünitesiyle ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuzu görelim. İşletmenin iki bin on dört yılı içinde aldığı bir makineye ilişkin bilgileri aşağıdaki gibidir. Satın alma bedeli yüz seksen bin lira, taşıma gideri yirmi bin lira, hurda değeri on beş bin lira, tahmini ekonomik ömrü on yıl, amortisman yöntemi normal ya da bir diğer ismiyle düz oranlı amortisman. Bu bilgilere göre söz konusu makinenin iki bin on beş yılı amortisman gideri kaç liradır? İşletme iki bin on dört yılında bir makine satın almış. Bunun maliyet bedelini hesaplayabilmek için satın alma bedeline taşıma giderini ekliyoruz. yüz seksen bin lira artı yirmi bin lira, iki yüz bin lira bizim maliyet bedelimiz. Amortisman uygulayabileceğimiz tutarı hesaplamak için hurda değerini çıkartmamız gerekmektedir. on beş bin lirayı çıkarttığımızda yüz seksen beş bin lira amortismana tabi tutacağımız değerdir. Bu hesaplamadan sonra amortisman oranını hesaplamamız gerekmektedir. Soruda tahmini ekonomik ömrü verilmiş. bir bölü ondan amortisman oranı yüzde on olarak hesaplanmaktadır. Amortisman yöntemimiz normal amortisman olduğuna göre her yıl eşit olarak hesapladığımız kısmı gidere dönüştüreceğiz. Dolayısıyla yüz seksen beş bin lirayı amortismana tabi tutar olarak hesaplamıştık. Amortisman oranımız yüzde on olduğuna göre yüz seksen beş bin lirayla yüzde onu çarptığımızda on sekiz bin beş yüz lira her yıl ayrılması gereken amortisman tutarıdır. Dolayısıyla şıklarımıza baktığımız zaman A şıkkında on sekiz bin beş yüz liranın yer aldığını görüyoruz. Doğru cevabımız on sekiz bin beş yüz lira A şıkkı olacak.